Önüm arkam sağım solum sobe. Saklamayan eve. Kaptan sobe. Sobeledim seni. Sobe.
Dur dur, bu sayılmaz.
Niye ki?
Size bir şey göstereceğim. Onun için çıktım. Oyun durdu. Gelin gelin. Çok önemli bir haberim var.
Ne haberi?
Kim? Nerede? Nasıl? Ne olmuş?
Çocuklar için bisiklet yarışı varmış. Yeşil yarış. Bakın.
Aa.
Kahkaha Çıkmazı Muhtarlığı, yüreği temiz bir doğa ve yeşil bir dünya için atan çocukları bisiklet yarışına davet ediyor.
<laughs> İşte biz.
Dahası var. Biliyor musunuz, kazanan yeşil kupayı alacak.
Yeşil kupa. Yeşil kupa mı?
Evet. En cesur, en hızlı, en doğasever çocuklara verilen kupa.
Ne zamanmış yarış?
Hafta sonu.
Bu hafta sonu mu? 3 gün sonra mı yani? Hadi hemen hazırlanmaya başlayalım. Parkur neredeymiş?
Yarış saat kaçtaymış? Nasıl yapılacakmış?
Yarış ne zaman mı? <laughs> Selam ufaklıklar.
Damper, afişimizi geri ver.
Neden? Yoksa yeşil yarışa mı katılacaksınız?
Sana ne?
Hiç boşuna uğraşmayın.
Öyle mi? Nedenmiş?
Kazanamazsınız. Çünkü biz de katılıyoruz. <laughs> Nasılsa yeşil kupayı biz kazanacağız. Sen öyle san.
Katılırız da, kazanırız da.
Kazanayız, kazanayız. Ay, yine mi bu türlü şey? Siz böyle yarışa değil, sirke katılsanıza. Heh, burası çok sıkıcı. Hadi gidelim. <laughs> Farfara daha bıcı bıcı yapacak. Değil mi Farfaroş? Farfaroş!
Katılacağız değil mi arkadaşlar?
Katılacağız.
Yeşil yarışı kazanacağız değil mi?
Evet, kazanacağız. Yeşil yarış, yeşil yarış.
Kazanacağız.
Hı hı. Of, of, of,
Of! Bu eski bisikletlerle kazanabilir miyiz gerçekten?
Ben acıktım. Hadi önce yemek yiyelim.
Hı hı. Hı? Dışarıda bir şeyler oluyor.
Nerede? Ne oluyor?
Ses oradan geldi. Biberiye ile Tamtam'a haber verelim.
Haber geçi kullan.
Evet. Kaptandan Biberiye'ye.
Dinliyorum kaptan.
Dışarıda garip bir şeyler oluyor.
Demin ben de garip bir ses duydum.
Hı? Dışarıda biri var. Tamtama da haber verelim. Biberiyeden tamtama, biberiyeden tamtama. Tamtam görmedi, uyuyor.
Hadi yatın çocuklar. Dışarıdan bir ses geldi. Ona bakıyoruz.
Pisi pisidir o, pisi pisi. Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Gördünüz mü? Sanki topallıyordu.
Arkasından da bir şey sürüklüyordu.
Hazine sandığı.
Evet, tıpkı bir hani tahta bacaklı, tek gözü bantlı.
Korsan diyorsun.
Evet evet, korsan.
Sandığı da renk renk değerli taşlar, altınlarla dolu. Sandık mı? Hazine mi? Bizim sokakta mı? Dün akşam sokakta bir korsan vardı.
Sen horul horul uyurken.
Ne? Korsan mı?
Belki o da bisiklet yarışına katılacaktır.
<laughs> Yarış! Yarışa hazırlanmamız lazım.
Hadi gidip bisikletlerimizi alalım.
Arsada buluşalım.
Ben gelemem.
Neden?
Kalemlerimi, silgilerimi yağlamam lazım. Sonra da okul defterlerimin vidalarını sıkacağım. Oo, benim çok işim var. Hiçbir şey anlamadım.
Ben de.
Ben de.
Dün gece çöp bidonları devrilmiş. Gördünüz mü?
Korsan da o. Hem de tek bacaklı.
Hadi çocuklar, ellerinizi yıkayıp sofraya gelin.
Dışarıda biri var.
Korsan.
İşte korsan bu. Korsan yine geldi. Hadi, hadi gidip bakalım.
Yavaş çocuklar.
Kaçtı.
Bisikleti varmış.
Ne tarafa gitti?
Galiba arsaya doğru.
Yakaladım, yakaladım. Korsanı yakaladım. Su dolu kovayı başına attım. Biraz ıslandı. Aa!
Aa!
Ha?
Tam tammış.
Tamtammış.
Ne yapıyorsun? Neden yapıyorsun? Ne işin var burada?
Korsanı mı kovaladın? Korsan falan yok. Yok mu? Çöp bidonlarını kim devirdi o zaman? Ben devirdim.
Niye? Neden? Nasıl?
Akşamları çıkıp dışarıda çalışıyordum. Bir bisiklete binmeyi. Sen bisiklete binmeyi bilmiyor musun? Biliyordum ama sonra ben küçükken çok kötü bir şey oldu. Çok korktum.
Ne oldu?
Bisikletten çok fena düştüm. Aa, aa, aa! Neden bize söylemedin? Çalışıp size yetişirim diye düşündüm.
O zaman beraber çalışırız.
Evet, biz sana öğretiriz.
Hadi bakalım. Şimdi evlere. Yarın hep birlikte çalışırsınız.
Evet, yarın sabah erkenden hep beraber çalışırız.
Sonra da hep beraber yeşil yarışı kazanırız. <laughs> Ay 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 ay.
Teşekkürler. Ay, ah, ah, ah. İyi misin? Ah, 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 ah. Olmuyor, beceremiyorum. Yarın bensiz katılın.
Biz bir takımız. Eğer Tam Tam katılmazsa biz de katılmayız.
Bakın bisiklet dediğiniz böyle olur. Ya. <laughs> Yarışa bu bisikletlerle mi katılacaksınız?
Yarışa katılmıyoruz.
Oo, bu kadar çabuk mu korktunuz bizden? Korkmadık ama katılmıyoruz. He? Şimdiden kazandık o zaman.
Ver şunu. Yoyomu ver. Geri ver onu.
Korktunuz, korktunuz. Korktunuz işte, korktunuz.
Ha?
Biri geliyor. Ay bu ne böyle? Ha? Bu da kim? Hadi, hadi gidelim buradan. Al yayanı. Ama korktuk sanmayın. Çabuk ol, ben korkuyorum.
Kim bu?
<laughs> Tam tam.
Başındaki de ne öyle?
Annemin süzgeci. Düşünce acımasın diye.
<laughs> Teneke adam.
Yarın yarışa katılmıyor muyuz? Niye çalışmıyorsunuz? Yaşasın!
Yaşasın! Yaşasın! Yarışa katılacağız. Biz bir takımız.
Bisikleti süreriz, rüzgar gibi eseriz.
Bisikleti süreriz, rüzgar gibi eseriz. Bisikleti süreriz, rüzgar gibi eseriz.
Sevgili kahkaha çıkmazı sakinleri, yarışmacılarımız hazır ve yeşil yarış başlıyor. Hazır. 3, 2, 1.
Hadi Tam Tam, hadi.
Sevgili kahkaha
Tam Tam, iyi misin?
Tam Tam.
İyiyim, iyiyim. Teneke adama bir şey olmaz.
Sağdan,
Kazandık.
Yeşil çıkmaz size de. Tebrikler çocuklar, tebrikler. Aferin, aferin size çocuklar.